Gençler için yaptığım istatistik araştırmaları sırasında en çok rakip maç istatistiklerini seviyorum. Çünkü o hafta oynayacağımız takımla alakalı istatistiklere baktığımda hangi takımın daha üstün olduğunu görmek ya da bir 10 dönümü, bir 100 dönümü var mı goller konusunda, galibiyet konusunda, beraberlik konusunda ya da mağlubiyet konusunda benim için maçtan önce beni motive eden ve maçı izlerken bana heyecan veren bir şey. İşte bu istatistiğe baktığım zaman en kötü karnemiz Beşiktaş'a karşı. Benim anlatacağım bu maç anısını yaşadığımız 2011-2012 sezonunda Beşiktaş'a karşı 76 maç yapmış. Beşiktaş'ta daha doğrusu 76 maç yapmış ve bu maçlardan sadece 5'ini kazanmış durumdaydık. O yüzden Beşiktaş'ta oynadığımız maçlarda galip gelmek benim için çok özel bir durum. Bu istatistiği tabii düzeltebilmek için en fazla galibiyet ve galibiyetler <laughs> almamız gereken takım Beşiktaş. O yüzden Beşiktaş maçlarını özellikle iple çekiyorum ve o maçta galip gelmemiz için gerçekten büyük bir istek duyuyorum. 2011-2012 sezonuna gidelim. Fuat Çapa'nın ikinci dönemi. Genel anlamda ondan önceki yıllarda yaşadığımız düşme tehlikelerinden dolayı keyfimiz yerinde. Ligin 10. haftası ve Ankara'da Beşiktaş'ta oynayacağız. Tabii şöyle bir durum var. 10. hafta itibariyle ilk 9 maçta, ilk oynadığımız 9 maçta evde 10 puanımız var. Deplasman ise 1 puanımız var ama Beşiktaş'ta evde oynayacağız. O yüzden bu bir kafamda acaba diyorum. Yani bu hafta kazanacağız diye böyle kendimi motive etmeye çalışıyorum bu istatistiklerle. Arkasından ilk kez şu an üzerimde bulunan turuncu formayı giyiyorum. Bu forma Gençlerbirliği tarihi için özel bir forma. Çünkü Gençler Birliği'nin bildiğim kadarıyla bilinen kırmızı, siyah ve beyaz dışında farklı bir renkle yapılan ilk forma. 2007'den beri bende olan bu formayı ilk kez giyip tribüne gidiyorum bir totem olarak. Maç oldukça hızlı başlıyor ve daha 4. dakikada Ernst'in kafa golüyle, uçan kafa golüyle 1-0 yenik duruma düşüyoruz. Zaten bu tarz maçlarda yenik duruma düştüğünüz an genel olarak o maçı çevirmek çok zordur. Yani hani zaten geri dönmek çok zor ama özellikle Fener, Beşiktaş ve Galatasaray maçlarında ya da Trabzonspor maçlarında geri dönmek daha da zordur. O yüzden biraz moralimiz bozuldu ama daha maçın başı, o yüzden hani biraz da acaba diyoruz. Fakat 24'te bizden giden Mustafa Pektemek skoru 2-0 yapıyor. 2-0 olunca tabii havlu atıyoruz. Yani 2-0'dan sonra artık her şey bitmiş durumda. Bu golle alakalı şöyle bir ayrıntı var. Mustafa Pektemek golü attıktan sonra sevinmiyor.
Ve ben daha sonradan bununla alakalı olarak Tanıl abiyi arayıp Tanıl abi sen hiç başka bir futbolcu hatırlıyor musun? Yani Gençler Birliği'nde giden ve attığı gole, Gençler Birliği'ne attığı golden sonra sevinmeyen diye sormuştum. O da bana Kona'dan sonra ilk oldu bu demişti. O yüzden Mustafa Pektemek'e karşı sempatim bayağı artmıştı. İlk yarı 2-0 sona erdi. O maçta tam karşımda bulunan, biz maraton tribündeydik ve tam karşımızda bulunan kapalıda maçı seyreden bir Beşiktaşlı arkadaşım, İzmir'den gelen bir Beşiktaşlı arkadaşımı aramıştım ve nasıl gidiyor falan filan diye sormuştum. Öyle biraz muhabbet etmiştik. Tabii 2-0 önde oldukları için gayet mutluydu ve gevrek gevrek gülüyordu. Ben de valla fazla gülme, yani 50'de 2-1 olur, 70'te 2-2 olur, 90'da da 90 artıda hatta 3 yaparız ve bu maçı 3-2 alırız demiştim. O gevrek gevrek gülmeye tabii devam etmişti. Olur mu öyle şey falan filan diye, görüşürüz falan diye telefonu kapatmıştım ama tabii bunu söylerken ben bile inanmıyordum. <laughs> İşin gerçeği buydu. Neyse, ikinci yarı başladı. İkinci yarıda önce Tum 54'te farkı 1'e indiren golü attı. Biz tabii havalara uçtuk ve işte hadi bakalım yeniden başlıyoruz falan filan diyorduk kendi aramızda. Ki 2 dakika sonra da Ernst'in uçan kafasına nazire edercesine bu sefer de Hurşut uçan kafayla, hatta yanlış hatırlamıyorsam aynı kaleye ve aynı, tabii aynı kaleye ve aynı açıdan yapmıştı golü Hurşut. 2 dakika içerisinde maç bir anda kafa kafaya gelmişti. 2-0'dan 2-2'ye getirmiştik. Tabii havalara uçuyorduk ve hani 2-0'dan döndüğümüz için hani beraberlik bile yeter bize diyorduk. 77'de çok acayip bir şey oldu. Yani 77. dakikada en geride olan Egemen'e bir pas geldi ve Tum Egemen'e doğru koşarak ona baskı yaptı. Egemen de hiç kaleye bakmadan geri pas olarak kalecisine, Cenk'e doğru top attı. Tam o arada Cenk çok çaprazda olduğu için topa yetişemedi ve yetişmek için ilk hamlesini yaptığı zaman da yere düştü zaten ve kaldı ve top yuvarlana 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 kaleye gitti. Çok acayip bir andı. Yani o topun yavaş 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 kaleye gidiyor olması ve herkesin böyle bekliyor olması ve filelere, yani çizgiyi geçtikten sonra herkesin hep bir ağızdan gol diye bağırması çok güzel bir andı. Yani hiç unutamayacağım anlardan biridir. Ve bir anda 3-2 öne geçmiştik. Yani 54-77 23 dakikada attığımız 3 golle inanılmaz bir geri dönüşe imza atmıştık. Fakat tabii maçın daha bitmesinde zaman vardı. Yani ve sonuçta Beşiktaş'la oynuyorsunuz ve ne olacağı belli olmaz yani bu maçlarda, bilirsiniz. Temkinliydik o yüzden. Maçın bitmesi için tabii resmen dakikaları, hatta saniyeleri sayıyorduk. Fakat Gençlerbirliği bir şekilde 3-2 olduktan sonra skor tutmayı başardı ve gayet iyi bir şekilde oyun oynamaya devam etti. 90'da Hurşut'un pasıyla Erdal Volevari bir şut çekerek farkı 2'ye çıkarttı ve skoru 4-2 yaptı. Tabii hepimiz hep bir ağızdan 5-5-5 diye bağırarak bayağı eğlenmiştik. Ve maç 4-2 Gençler Birliği'nin galibiyetiyle sona erdi. Bu maçla alakalı 3 tane ilginç istatistik var. Bunlardan bir tanesi Hurşut'un attığı gol. Yani bir Gençler Birliği'nin ikinci golü Gençler Birliği'nin lig tarihi boyunca Beşiktaş'a attığı 50. gol. Bu özel bir bilgi. İkinci bir istatistik, Gençler Birliği'nin 24'te 2-0 yenik duruma düşüp daha sonradan maçı 4-2'ye çevirmesi Gençlerbirliği tarihinin, lig tarihinin en iyi geri dönüşü. İki farklı yenik duruma düşüp iki farklı galip duruma düşüp geliyor böylece. Ve en iyi geri dönüşe imza atıyor ki burada şöyle de bir ayrıntı var. 2004-2005 sezonunda Malatyaspor'a karşı 15 dakikada 2-0 yenik duruma düşüp maçı 5-3 kazanıyoruz. Ki bunda da iki farklı yenik duruma düşüp iki farklı galip duruma geçiyoruz. Fakat buradaki ayrıntı şu: Malatyaspor maçında 15 dakikada 2-0 yenik duruma düşüyoruz ve çevirebilmek için 75 dakikamız var. Fakat Beşiktaş maçında 24. dakikada 2-0 yenik duruma düşüyoruz ve daha kısa bir sürede 4 gol atıp iki farklı galip duruma geçiyoruz. O yüzden Gençlerbirliği tarihinin şu ana kadarki lig tarihinin en iyi geri dönüşüne imza attığı maç bu. Üçüncü istatistik ise Beşiktaş'ın lig tarihindeki tam tersi anlamında en kötü geri dönüşü. Yani iki farklı öne geçip iki farklı yenik olduğu tek maç.